O ne lan? Buraya mı girmek istiyorsun? Büyük büyük kapışma. Palyaço Yunus devrilmiyor. Aa! Lan ya yere düştü. Arkadaşlar geldik şimdi yemek falan yiyoruz. Yunus'la bayağıdır görüşmüyoruz. Yunus'la görüştüğümüz iyi oldu. Ben Yunus'la görüşünce kendimi çok iyi hissediyorum.
Çok mutlu hissediyorum, çok.
Umarım siz de öyle hissediyorsunuzdur. Birazdan da gideceğiz başka bir yere. Eğle- eğleniyoruz yani. Bir gün geçiriyoruz arkadaşlar. Siz de bunu istemiyor muydunuz zaten? Bir gün geçiriyoruz yani. Bakalım.
İnsanlar paylanço görünce korkuyorlar. <laughs>
Ama korkmayın. Paylançolar zararsızlar. Bazen
Mutsuzlar.
bazen zararsızlar. Bak senin de yemeğini yerim ha. Yesene oğlum. Reis nerelerdesin, gözükmüyorsun ya. Al sen de ye ya. Bir tane patates yer misin reis? Al ya. Çekinme ya. Utanıyor arkadaşlar. Vallahi çok utanıyor ya. Maskenin altından mı yiyorsun sen? Allah Allah. Açarım bak maskeni ha. Bir ağzımı sileyim ya.
Bu ne oğlum?
Yunus bu ne? O kimin fotoğrafı lan? Ha, Tayfun'un fotoğrafı arkadaşlar. Aynen. Paylanço Tayfun evlendi aynen. Arkadaşlar bakın Tayfun evlendi. Onun fotoğrafını gösteriyor bana şu an. Bu da bu da eski hali. Bu da evlendiği hali. Bu videoyu da izlemediyseniz gidip buradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir video oldu yani. Şuradan izleyebilirsiniz. Evlendi ya. Üzüldün mü lan? Değil mi? Değil mi? Ben de üzüldüm. Neyse ya dur bir yeni şarkımı dinleyeyim arkadaşlar. Ha, kim arıyor lan? Tayfun arıyor. Arkadaşlar Tayfun arıyor. Açmayacağım ya. Vallahi açmayacağım ya.
Neyse bir yeni şarkı dinleyelim bakalım nasıl olmuş.
Bir gün videosu çekiyoruz şu anda. Bayağı eğleniyoruz sanki biraz ama beni dövecek gibi arkadaşlar. Yunus harbiden biraz sinirli bugün ya. Bilmiyorum niye öyle ama umarım bir şey yapmaz bize yani. Yunus iyisin değil mi? Bir şey yok.
On numara.
İnsan der
Sen nasılsın? Sen iyi misin der ya.
Videoya bu arada sizden bir like. O ne lan? Noel Baba mı? Lan Noel Baba mı geldi lan? Videoya like ve yorum atmayı unutmazsınız. Harbi çok sevinirim arkadaşlar. Hadi gidiyoruz Yunus gel. Vallahi on numarasın ha. Eski günler geldi aklıma reis. İyi misin? Ben de iyiyim. Lan dur koşma lan dur lan. Aa bu ne? Oynayak mı bunlar?
O ne lan? O ne lan? Buraya mı girmek istiyorsun? Burada ne yapacaksın? Ha bak geldiler, seni görmeye geldiler. Gel gel. Oğlum bir şeyine bir şey olmasın. Ta taklatmayı biliyor musun? Oğlum senin sesini hasta olmuşsun sen moruk. Senin sesine ne olmuş? Hasta olmuşsun sen. Adam adam geldi adam. Selam ver. Bak herkes bize bakıyor bak bak. Herkes bize el sallayın, el sallayın. Arkadaşlar şu anda geldik, diyor ki içeri girelim. Aga girelim mi içeriye? Lan nasıl gireceğiz oğlum? O zaman gizlice girelim mi buraya seninle? Ama beni sokmazlar ki, ben yirmi üç yaşındayım kanka. O zaman seni sokalım. Hadi bakalım.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Hadi görüşürüz. Lan Yunus sen de nasıl bir adamsın birader. Ha gidiyor arkadaşlar. Bu kırık mı?
Bir şey söyler mi? Gerçek palyaço mu?
Benim arkadaşım. Bir şey diyeceğim, o çok sevimli birisi. Hadi oraya doğru git bakayım. Hadi görüşürüz. Oğlum gitti lan. Ha. Hadi siz de gidin, yanına gidin.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Ben de gelmek istiyorum. Hadi git zıpla biraz, zıpla. Çocukları hiçbir zaman kırmayın. Ne isterlerse yapın arkadaşlar. Bakın buraya istedi, geldim soktum direkten. Direkt geldim soktum yani. Şimdi içeride parkur yapıyor. Aa parkur yapıyor lan. Tamam başla. V S başlasın. Aha büyük büyük kapışma. Palyaço Yunus devrilmiyor. Aa, bir sıfır. Oğlum yenildin ya, yenildin ya. Ama ben sana güveniyorum Yunus. Hadi bu sefer yeneceksin. Canın acıdı mı? Hadi bir daha. Bak herkes paylanço diyor sana. Hadi seni destekliyor herkes, hadi.
En büyük o mu bilmiyorum ama.
Yeah! Yeah!
Diyor ki tekrar diyor, rövanş istiyormuş arkadaşlar. Ben diyor tekrar kapışacağım diyor şuradaki çocuk. Ben Yunus'u diyor halt ederim diyor. Hadi Yunus, sana güveniyorum Yunus. Hadi Yiğit Alp Çavdar ekmeğinden olduğunu göster. Hadi Yunus.
Allahu Ekber.
Ya bunda hile var ya. Hile yapıyor ya. Hileci ya.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Adam ya. Hadi gel çıkalım, dışarı çıkalım hadi. İstediğin oldu mu? Bak eğlendin mi? Adamsın, hadi gidelim. Oh be. Yoruldum lan. Sen bayağı zıpladın falan ama ben yoruldum ya. Seni izleye izleye vallahi ben yoruldum ya. Arkadaşlar Yunus'la bir gündür takılıyoruz yani. Arkadaşlar Yunus'la bir saattir iki saattir takılıyoruz. Bayağı da eğlendim. Karşımda oturuyor şu anda. <laughs> Eğlendin mi? Güzel miydi? Ben de çok eğlendim de
Yoruldum artık.
eve gitmemiz lazım. Hadi gelin eve gidelim. <laughs> Uyku vakti. Merteli Çavdar nerede ya? Merteli kardeşim hiç video da atmıyor, bir şey de yapmıyor. Bir video paylaşsa keşke. Mert sana buradan sesleniyorum.
Sana buradan sesleniyorum, artık video atman lazım.
Video atmazsan kanalını harbi artık kapatacağım yani. Yeter ya. Yeter ya. Bak Yunus bile video çekecek, video atacak ya. Yunus bile ya. Artık sen de atman lazım. Arkadaşlar Merteli kardeşim bu arada. Benim öz kardeşim, tanımayanlar için. Tanıyanlar zaten biliyordur. Oğlum. Aa bu ne lan? Bir şey gördüm ha. Bak arkadaşlar bunu tanıyor musunuz? Odaklasana lan. Arkadaşlar bunu tanıyor musunuz? Karşıma çıktı şu an telefonda, anlamadım ya. Bu ne oğlum? Kim bu? Yoruma yazsanıza ben. Allah Allah. Allah Allah. Yunus sen tanıyor musun bunu? Allah Allah. Aga bunun videosunu çekeyim ben o zaman. Buna değişik bir şey lan. Yiğit Alp Cavdar, Yiğit Alp Cavdar korkusuzdur. Haberiniz olsun. Rahat olun. Bu senin suyun mu? İçebilir miyim? Al sen iç.
Performans krem.
O zaman
O zaman bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Buraya kadar buraya kadar izleyen ve beni eskiden beri izleyen herkese teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.